Oylar sayıldı, sonuçlar açıklandı. Mazbata krizleri, yeniden sayımlar, seçim iptalleri birbirini izledi. CHP, İstanbul'da az farkla kaybettiği Fatih, Ümraniye, Pendik, Bahçelievler, Arnavutköy ve Zeytinburnu sonuçlarına itiraz etti. Oyların sayılmasını istedi, altısı da reddedildi.
Beykoz halkının teveccühünü seçim kurulu da onayladı ve itirazları reddetti. Gecenin bu saatine kadar burada bize destek veren tüm Beykozlulara yürekten teşekkür ediyorum. Beykoz'da kalacak. Beykoz'u Beykozlular yönetecek.
AK Parti ise Beykoz ve Gazi Osman Paşa'da sonuçlara itiraz etti. İlçe Seçim Kurulu her ikisini de kabul etti. Gerilim yaşandı. Sonuçta Beykoz CHP'de kaldı. Van'da ise İl Seçim Kurulu seçilme hakkı yok diyerek DEM Partili Abdullah Zeydan'ın %55 oyla kazandığı belediye başkanlığını ikinci sıradaki AK Partili Abdulahat Arvas'a vermişti. Ortalık karışmıştı. Van savaş alanına dönmüştü. Yüksek Seçim Kurulu DEM Parti'nin itirazını 4'e karşı 7 oyla kabul etti. Belediye DEM'in oldu. Ve Kayseri Pınarbaşı. İddiaya göre MHP'li milletvekili Baki Ersoy hakime hakaret etti. CHP uzun yıllar sonra seçimi kazanmıştı Pınarbaşı'nda. MHP'nin itirazının ardından iptal edildi. 2 Haziran'da tekrar sandık kurulacak.
Eğer buradaki hukuksuzluğa devam edilirse Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kurullarıyla biz burada olacağız. Bir önceki seçimlerde zorbalıkla alınan bu belediyeyi bu defa vermeyeceğiz.